Yıl bin dokuz yüz on altı. Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'ne karşı savaşıyordu. Mekke ve Medine sakindi. Fakat Mekke Şerifi Hüseyin özellikle İngilizler olmak üzere Fransızlardan da her türlü desteği aldı ve Şerif Hüseyin'e hayal sattılar. Bu hayalde bütün Orta Doğu'nun tek kralı olacağı söylendi ve Osmanlı Devleti'ne karşı isyana başladı. Bu olaylar olurken İngilizler ve Fransızlar tarihte Sykes-Picot Antlaşması olarak geçecek olan bir anlaşma imzalayarak Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu topraklarını bölmeyi planladılar. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden Osmanlı, Sevr Antlaşması'nı imzaladı ve kutsal topraklar Hicaz Krallığı olarak anılan ve başına Şerif Hüseyin'in olduğu krala bırakıldı. Şerif Hüseyin bütün Orta Doğu'yu isterken sadece küçük bir kısmı ona verildi ve İngilizler ile arası açıldı. Ayrıca kendisini halife olarak ilan eden Şerif Hüseyin'in hayali gerçekleşmedi. İngilizler de Şerif Hüseyin'in desteğini çekip günümüz Suudi Arabistan'ın öncülü olan Hicaz ve Necid Krallığı'nı destekleyerek Hicaz Krallığı yok oldu. Şerif Hüseyin Kıbrıs'a sürgün edildi. İngiltere, Ürdün adında yapay bir devlet oluşturdu ve bu ülkenin kralı da Şerif Hüseyin'in oğlu olan birinci Abdullah'ı tahta geçirdiler. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz kırk altı yılında ise Ürdün Krallığı İngiltere'den bağımsız oldu. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nda günümüz Batı Şeria'yı kontrol etti. Kral Abdullah, bin dokuz yüz elli bir yılında İsrail ile bir barış anlaşması imzalamayı planlandığına dair söylentiler arasında Filistinli bir militan tarafından Mescid-i Aksa'da suikaste uğradı. Ardından tahta Kral Talal geçti. Fakat sağlık sorunları gerekçe gösterilerek yerine oğlu Kral Hüseyin tahta geçti. Onun döneminde Irak ile birleşme oldu ve bu devletin adı Arap Federasyonu olarak tarihe geçse de Irak'taki darbe sonucu devletin ömrü kısa oldu. Her daim Amerika'nın yanında yer aldı ve Filistinli savaşçılara karşı sert tedbirler aldı. Hatta onlarla bile savaştı. Altı Gün Savaşı'nda İsrail'e karşı hezimeti yaşadı ve Batı Şeria'yı kaybetti. Yom Kippur Savaşı'nda ise Amerika, Ürdün'ü savaştan uzak tutması için Kral Hüseyin'e baskı yaptı. Ürdün Kralı istemeyerek de olsa Suriye'ye birlik yolladı. Ancak Ürdün topraklarında İsrail güçleriyle çatışmaya girmedi. İlerleyen zamanlarda İsrail ile barış yaparak İsrail Devleti'ni tanıdı. yedi Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kral Hüseyin öldü ve tahta günümüzün Ürdün Kralı olan ikinci Abdullah çıktı. Bugün de Kral Abdullah Amerika ile ilişkilerini iyi tutmakta ve babasının yolundan devam etmektedir.